Türkiye Bilimler Akademisi Enerji Çalışma Grubu Organizasyonu ve Hasan Kalyoncu Üniversitesi ev sahipliğinde düzenlenen Enerjide Yapay Zekanın Rolü Çalıştayı ve Paneli HKÜ Kongre ve Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi.
Enerji, yenilenebilir enerji, yapay zeka alanında yapılan bilimsel çalışmalara büyük bir önem veriyoruz ve destekliyoruz. Ee, özellikle alternatif enerji üretimi ve enerji depolama konularında bunların teknolojilerini üretme, geliştirme ve yaygınlaştırma konularında Ar-Ge çalışmaları yürütüyoruz üniversitemizde.
Enerji alanında Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu bilimsel ve teknolojik konularda çalışmalar yaparak bilgi üretmeyi, bilimi ve teknolojiyi geliştirmeyi, politika oluşturmaya yardımcı olmayı, yol haritaları çıkarıp sorunlara çözümler önermeyi hedefleyen TÜBA Enerji Çalışma Grubu, Çalıştayla enerji ve yapay zeka konularını masaya yatırdı.
Temelde insan odaklı ve adil, eşit, tüketim ve gelecek nesiller için daha dengeli alternatif politikalar üreterek neler yapabiliriz üzerine kafa yoran, çalışan bilim insanlarımızla multidisipliner çalışma grupları ile yolumuzu aydınlatmaya gayret ediyoruz. Ülkemize ve dünyaya bu konularda e, alternatif raporlar sunmaya çalışıyoruz.
Çalıştaya video ile katılan Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, tüm dünyanın dijitalleşmeyle birlikte sanayiden eğitime, sağlıktan enerjiye kadar birçok sektörde değişme ve dönüşüme şahit olduğunu ifade etti.
yirmi birinci yüzyıl yapay zeka odaklı sistemlerin insan yaşamını, meslekleri ve kurumları yeniden inşa ettiği bir dönem. Dijitalleşmeyle birlikte sanayiden eğitime, sağlıktan enerjiye birçok sektörde değişime ve dönüşüme şahit oluyoruz.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin de bilimin ve enerjinin önemine değinerek pandemiyle beraber bazı şeyleri görmek gerektiğini söyledi.
Yaşadığımız dünya özellikle pandemiyle birlikte bize bir şey söylüyor. Eğer aklını başına almazsan, eğer akıllı şehir olmazsan, eğer yeşil şehir olmazsan, eğer bilimi ve teknolojiyi kullanamazsan, yarın küresel ısınma ile ilgili kısımda dünya bir buçuk derece daha ısınsa torunlara bırakacağımız bir dünya kalmayacak. Dünya medeniyet tarihine baktığımız zaman, dünya medeniyet tarihinde kim bilgiyi elinde tuttuysa dünyanın sözünü söylemiş.